Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Artinkral. Bugün sizlerle birlikte Squid Game çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an buraya geldik, bekliyoruz. Bölgesi mi? Artinkral2 Roblox'ta adım bu. Roblox'ta adıma girip bana istek atabilirsiniz. Şimdi bekleyelim. Şey başladığında size şey yaparım. Şimdilik de videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Biz oyuncu olacağız çünkü Squid Game soymak için Robux lazım. Şimdi burada geri saymayı görebilirsiniz. Ay insan gelmiş ya. O ne o ne o ne niye selam mı? Selam. Ne? Evet, Squid Game kazanacağız burada. Oğlum orası bir burada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Burada biraz bekleyeceğiz. Ya birinde Robux var, o şey olmuş. Ya ne bir ses var ya. Gerçekten sesi kısalım ya, çünkü gerçekten çok net bir ses var. Evet, sanırım başladık. Sesi çok kısmıyorum çünkü yeşil ışık ve kırmızı ışık var. Birazcık bekleyeceğiz sanırım. Ve neden ben hareket edemiyorum? Lan dur. Başkasına mı geçtik lan? Tövbe estağfurullah. Nerede hangi geçti lan? Hadi başlayalım. Şöyle fotoğrafımız çekiliyor. Buraya bastığınızda hemen fotoğrafınız çekiliyor. Of, bekleyeceğim birazcık. Arkadaşlar video çok uzun olduğundan sonra şey olmuyor ya. Video atamıyorum, şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Hadi hadi hadi. Nerede ki ya? Of. Bu arada arkadaşlar ben şu an hastayım. Üşüttüm biraz.
Yuh. Hastaneyi yok artık. Annemi buradan duyabilirsiniz. Evet, yeşil ışık, kırmızı ışık. I got hunt yazıyor. İngilizcem yok.
Red light.
Allah.
Green light.
Ölürsem maalesef videoyu bitirmem zorundayım. Ölürsem eğer.
Red light.
Ama çok kolay ya. Nasıl ölüyorlar ki?
Green light.
Bu kadar kolay şeyden nasıl ölüyorlar?
Red light.
Allah. Arkamızda çok kişi var. Uf.
Green light.
Koş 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 koş.
Red light. Green light.
Ne?
Red light.
Tamam dur, video çekiyorum. Video video. Videoyu bitireceğim sonra.
Green light.
Gideriz. Daha vakit var.
Red light. Green light.
Geçemeyenler tam olarak burada. Ve burada artık çıkamıyoruz.
Red light.
Hareket edebiliyoruz maalesef. Ve bu ne yazıyor?
Green light.
Sanırım bu Rus.
Red light.
Çünkü garip harflerle bir şeyler yazıyor.
Green light.
Buradan kafasına çıkmaya çalışacağım. Dur bir dakika.
Red light.
Çıkamıyorum ya. Çıkanlar var ama ben çıkamıyorum.
Green light.
Niye? Bak burayı. Aha çıktım. Woohoo, kafanı vuracağım şimdi burada. Al sana, al sana, al sana, al sana. <coughs>
Yapıştırdı dişi. Süper yaptı.
Of, bekleyeceğim sanırım burada. Wow. Nasıl çıkmadı ben anlamıyorum. Evet, ölenlerin sayısı burada. Sayabilirsiniz. Videoyu durdurup sayabilirsiniz. Ve yaşayanlar, kırmızı olanlar ölü. Şu çizgiler kırmızı ya. Bunlar ölenler. Şimdi ise paramız doluyor şu an. Yes. Paraya bak, paraya paraya. Ne yazıyor? T total coins please bir şey yazırdı. Okuyamıyorum. İngilizcem yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Proceed to enter game sanırım Her neyse hadi yürü gidelim arkadaşlar. İster önde olun ister önde olmayın. Ben böyle rahatça geçiyorum işte. Rahatlıkla.
Yiyor ufak ufak yiyor.
Bu arada arkadaşlar ben Türk Bulgaristanlardanım. Haberiniz olsun. Soyum Osmanlı. Yani Osmanlılar ölmedi, haberiniz olsun. <laughs> Yaşayanlar var.
Yiyor, tahin de yiyor ama ben tuvalet
Aslında ben de bile konuşuyorum. Dur bakalım şimdi ne olacak. Ben de bile konuşuyorum arkadaşlar. Dur bakalım kaymayacaktan kaymaya çalışayım. Neyse buraya bırakayım. Ne yapayım şeyi buraya bırakacağım. Yıldız var. Üçgen var. Kare var. Tokka var. Evet başladık. Çok kolay lan bu. Bundan ölenin ta ben. Salaklar bunu da ölüyor aslında. Şeker kırılmıyor ki. Bu kadar kolay şeyi nasıl yapamıyorlar ben bunu daha anlamıyorum. Şimdi ben kırırsam ben salağım. Yani ben malım.
Ne için bu tikan? Dili tutmak
Evet arkadaşlar burada bekleyeceğiz biraz.
tutmak.
Videoyu keseyim ben kanka. Başlayınca size haberi veririm kanka. O zaman daha neyi bekliyoruz ki ya? Hadi başlayak. Çok kişi kazandı. Evet çok ölenler var. Kaybedenler var. Koş koş. Kanka buraya hep okuyamıyorum ya. Stres. Evet, şey var.
Ay bakasından
Koş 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 koş.
Bağırma, bağırma. Ver kardeş. Ver kardeşim, ver kardeşim. Ver kardeş.
Koş koş. Koş.
Karısına vurmuyor ha.
Eğer bir yerde ölürseydim dediğim gibi maalesef videoyu bitirmek zorunda kalırdım.
Yok. Yürü dayı ya.
Şimdi gidelim.
Hani dayı, koy dayı.
Squid Game adam ya. Bu arada o kara siyah maskeli adam var ya. Onun adı ne? Aha. İp çekmek, halat mı çekmek ne mi işte ondan var.
Soru dayı.
Nerede çok kişi olacak oraya geçeceğim.
Hani dayı?
Burada var. Kanka.
Bak o ne söylüyor sen de.
Evet. Ulan bir yazıyor oley oley oley. Ulan yeter, tamam anladık oley. Tamamlamak için buraya tıklayın. Aa tamam kanka. Lan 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 ölmek istemiyorum. Hayır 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 ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Olamaz. Ha. Ama bunu ben bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Of, öldüm ya. Maalesef şimdi videoyu bitirmek zorunda kaldım. Of. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bay bay.